Eczacıbaşı takımı Okyanus Koleji ile spor ve eğitimin bir araya geldiği bir protokole imza attı. Basın toplantısında konuşan Okyanus Kolejleri Genel Müdürü Lokman Demiray, Eczacıbaşı ile daha güçlü olacaklarını ifade etti.
Bize de çok gurur verici bir artık bir olayla karşılaşacağız. Biz voleybolda dünyanın güzide kurumlarında, artık dünyanın diyorum çünkü Türkiye'de Eczacıbaşı demek, voleybol demek, dünyanın güzide bir spor kulübüyle partner olarak devam edeceğimiz için artık daha güçlüyüz. Onlara da elimizden gelen bütün desteği biz de kendi üzerimize düşeni yapacağız ve bunu vizyonumuz doğrultusunda devam etmeye çalışacağız. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Eczacıbaşı'nın misyonu e, Sacit Bey'in de bahsettiği gibi yalnızca işte milli takımlara e, e, oyuncular yetiştirmek, şampiyon oyuncular yetiştirmek değil, e, kadınların kendi ayakları üzerinde durabileceği, e, kendi kendilerini idame ettirebilecekleri, e, güzel eğitim almış, e, güzel e, ortamlarda takım oyununu bilen, iş hayatında da çok gerekli bu biliyorsunuz. Bunu becerebilen, düzgün e, bireyler olmasına e, sağlamaya çalışmaktadır. Bizim esas misyonlarımızdan biri de budur. Benim, bizim için aldıkları eğitim, bulundukları konum, e, özgüvenli yetişmeleri, işte birkaç tane yabancı dile sahip olabilmeleri, toplum içine girdikleri zaman hem kendilerini iyi temsil edebilmeleri, hem bulundukları, bağlı bulundukları kurumları en iyi şekilde temsil edebilmeleri bizim için çok önemli. Ve bunu da e, Okyanus Koleji'nin bize sağladığı bu imkanlarla bizim de sporcularımıza sağladığımız imkanları bir araya getirdiğimiz zaman en iyi şekilde yapabileceğimizi fark ettik.